Evet, İrfan abim double'a yakalandı. O da sağ olsun YouTube'dan yazmıştı geleceğini zaten. Geldi, o double'a yakalandı. Ee, yakalamışken çekelim dedik. Ay bayağı bir zarardayız değil mi İrfan abi?
Biraz öyle. Yani titredi.
Neyse hadi titredi, tam zamanında çekti. Bir majör yakışır yani. Mesela şu an bir majör.
Yakışır. Yakıştı.
Evet, birilerine selam gönderecektik. Kime gönderelim?
Ümran'la Yücel.
Neredeler bunlar İstanbul'da?
İstanbul'da.
Tamam, nerede oturuyorlar?
Ümraniye şey e, Ataşehir'de.
Ataşehir'deler. İyi, tamam hadi. Biz selam gönderdik.
Zaten Kasım ayında gelecekler zaten.
Onlar da şans göndersin bari. Kasım'da mı? E bir şey kalmadı zaten. Fazla bir şey vermiyor.
Nasip.
Yenge nerede, bıraktı mı kaybedince?
İskantını aldı, oynamaya başlıyor. Gönderdim, geldi oynuyor.
Abi şansın bol olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Görüşmek üzere abi. Kısa sürede aldık. O iyi oldu.